Fiilin kendisi ibadet olmaz. Eylem olabilir, hareket olabilir. Fiilin ibadet olabilmesi niyetle, kastla yani ve bir şeylerin farkındalığında olmakla. İmanı anlamak veya küfrü anlamak, ben iman ettim demekle olmuyor. İmanın farkını anlamakla oluyor. Yani imanın tekamülü, imanın kemal noktası, imanın farkını, neye inandığını yani, niçin inandığını bilmekle oluyor. Eğer bu bilgi yoksa iman, ben inandım demek bir laftan ibaret oluyor. Sohbetlere devam eden arkadaşlarımız bilirler, daha önce de ifade edilmişti. Bir insan namaza niyet etmese, yani namazda bir kastı olmasa, Allah'ı kastetmese ama aynen namaz kılsa, rükû yapsa, secde yapsa, kıyamda dursa, bu ibadet olmaz, namaz olmaz. Spor olur bu. İdman yapmış olursun. Belli kültür fizik hareketlerini tekrar etmiş olursun. Buna ibadet denmez. Bir insan Allah'ı kastetmeksizin aç dursa, seherden akşama kadar, yani imsak, sahurdan imsağa kadar aç dursa ama kastı Allah olmasa, bu açlığı ibadet olmaz, diyet olur, perhiz olur, oruç olmaz. Bir insan Allah'ı kastetmeksizin Mekke-i Mükerreme'ye gitse, ihramlansa, Kabe'yi tavaf etse, bu insanın giydiği ihram folklorik olur. Yaptığı seyahat turizm olur. İbadet olmaz. Bu insan ibadeti kalbinde ve zihninde aslında yapıyor. Sonradan dedik ya, fiile dönüşünce fiille bütünleşiyor. Eğer bu kalpte şekillenmiyorsa, kast meydana gelmiyorsa, niyet oluşmuyorsa, ihlas tamamlanmıyorsa ibadet olmuyor. İşte bu anlamda müminin bu kastla yapacağı her şey öyleyse her fiil meşru ölçüler içinde ibadet hükmündedir. Şimdi şurada sizin bulunmanız, rızayı kastederek burada iseniz, ilim irfan öğrenme adına burada iseniz, Allah'a yaklaşma, Allah'ı tanıma, Allah'ı sevme adına burada iseniz, her burada bulunduğunuz saniye ibadet hükmünde. Sanki siz namazdasınız. Sanki siz ruhani olarak, kalbi olarak Mekke-i Mükerreme'desiniz. Medine-i Münevvere'desiniz. Peygamber ifadesiyle aleyhissalatu vesselam cennettesiniz. Cennet bahçesi buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Şu haneyi, şu ortamı cennetleştiren şey kastınız, niyetiniz. İhlasla buluştuğunda bu fiil, yani samimiyetimizi de buna eklediğimizde salih amel olmakta.
Yoksa fiilin kendisinin, eğer o fiilin ruhu, özü yoksa, temiz bir niyet, güzel bir ihlas yoksa fiilin kendisi ibadet olmaz. Bugünkü tabirle ona eylem diyebiliriz. Eylem olabilir, hareket olabilir. Ama ibadet olmaz. Fiilin ibadet olabilmesi niyetle, kastla yani ve bir şeylerin farkındalığında olmakla. Cenab-ı Hak niyetimizi tasih edebilmeyi, ihlas ile onu bezeyebilmeyi ve onu rızasına tahsis edebilmeyi söylesin.